Aa, konnichiwa. Hoş geldiniz Deniz Hanım. Beğenerek izliyoruz sizi.
Sağ ol canım, sağ ol. Eyvallah, eyvallah.
Aa, siz de mi dizide oynuyorsunuz?
Yo.
Ha. Hay, buyurun Deniz Hanım.
Otur, otur Deniz'ciğim gel. Gel otur.
Teşekkür ederim.
Hadi canım, sağ ol. Eyvallah, teşekkürler. Al.
Satış işi verdiniz.
Yapma ya. Yanlış.
Gerek yok. Teşekkür ederim.
Yok ya şey... <laughs> Ey Allah'ım ya. Sanki Japon imparatoru herif bak. Tamagotchi kadar herifin yaptığı hareketlere bak ya. Allah Allah. Evet. Ne yiyoruz?
Zaten fixmiş burada. Sushi tabağı geliyor.
Hadi ya. Şerefe.
Hmm.
Hmm.
Bir şey mi oldu?
Yo. <laughs>
Hmm.
Aa. Hmm.
Ay açmışız herhalde, yumuldu. Pardon, ben 2 dakikaya geliyorum.
Bakar mısınız? Böyle ekmek falan gibi yiyecek bir şey var mı ya?
Ekmek.
Kardeşim deve sütü istemedim yani, ekmek.
Japon restoranında ekmek.
Arkadaşım yoksa yok de. Tamam yani anladım. Ben biraz böyle doymadım da yani. Bende gastrit de var. Yani bunların dışında bir yiyecek bir şey var mı sizde ya? Çiğ balık dışında. Ha böyle sebze meze dolu.
Tempura var.
O ne ya?
Kızartma.
Ha bak güzel. Sen ondan bana getir. Yoğurt var mı diye soracağım. Ama ben senin o gözlerini devirmenden yıldım. Onun için vazgeçtim. Sormayacağım. Sen tamam git getir.
Ay. Brokoli tempura sen mi söyledin?
Evet.
Seviyorsun yani. <laughs> Brokoli seven tanıdığım ilk erkeksin. <laughs>
Ya vallahi ben yani sana şöyle söyleyeyim. Brokolisiz geçen öğünlerimi yemekten saymam. O kadar yani. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin. İnsan nelere muhtaç oluyor yani değil mi? Fakat güzel yedik ya.
Ay süperdi.
Ha?
Vallahi süperdi.
Vallahi benim tamam. Buraya kadar.
Oh.
Ben tamamım. <laughs> Oh. Yalnız inan değdi. Vallahi değdi.
Bence de.
Tatlı mı yesek acaba ya? Ha? Var mıdır tatlı burada? Vardır değil mi? Şöyle balıksız bir şey.
Ay dünyanın suşisini yedin, daha tatlı mı yiyeceksin Rıza? <laughs> Yalnız Açılay'ın performansına geç kalırız. Bizim hemen kalkmamız lazım. Tatlıya zaman yok.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.